Selam. Astrolojiyle niye bu kadar ilgileniyoruz? Geleceğe dair merak ettiklerimizin cevabını bulabileceğimiz bir yer gibi düşünüyoruz. Güzel şeyler duymak istiyoruz. Umutlarımız yeşersin istiyoruz ve yaşama sevincimizi artırmak istiyoruz. En çok sorulan sorular neler? Ee, evlilik, aşk, kariyer, iş, çocuk, para. En çok sorulan sorular bunlar. Ve başka bir şey için gelen biri bile, sağlığıyla ilgili özel bir şey sormak için gelen biri bile konuyu mutlaka bir şekilde paraya, aşka bağlamasa da paraya bağlıyor. En çok merak edilen konu neredeyse bu diyebilirim. Ben zengin olacak mıyım? Param olacak mı? İşte bir gün gelip de her şey kötü olacak mı falan, böyle sorular çok fazla geliyor. Haritada e, parayla ilgili her şeyi görebiliyoruz. İkinci ev, ikinci ev dediğimiz nedir? Yükselen burcunuz neyse yükselen burcunuzdan bir sonraki burç. Yani yükselen burcumuz akrepse bir sonraki burç yay, Jüpiter. Bu ikinci evimiz ve ikinci evimiz parayla ilgili her şeyi, parayla ilişkimizi gösteriyor. Parayla ilgili psikolojimizi gösteriyor. Bu da bizim hayatta ne kadar varlık sahibi olacağımız ya da olamayacağımızı gösteriyor zaten. E, bu ne demek? Yani kaygılarımız varsa, mesela Satürn kaygıları buradaki kısıtlı, kısıtlanmışlığı temsil ediyor. Kısıtlanmışlık tutsaklık veriyor, e, mahkumiyet veriyor ve bu mahkumiyet işte sahip olduklarımızda birazcık böyle mahkum gibi davranabiliyoruz ve aslında öyle bir şey olmasa da bu zihniyetle bütün hayatımız öyle gidiyor, böyle davranıyoruz. Yani biz öyle olduğumuz için bizi çekiyor olmasının şeyi bu, matematiği bu. Öyle zannediyoruz, öyle davranıyoruz. Sonuçta da olan o oluyor. Yani yoksa bir enerji enerji falan çektiğimiz yok. İkinci evde iyi gezegenler varsa ve ikinci evin yöneticisinin durumları iyiyse, iyi gezegenler ne demek? Hepsi iyi. Yani hepsinin iyi ve kötü tarafı var da e, tarih veren, genel olarak tarih verdiği kabul edilen ve genelde tarih veren gezegenler. Jüpiter varsa, yöneticisi Jüpiter ise Ay, Venüs, e, bunlar genel olarak harita sahibine para kazandırır ve para konusunda daha iyimser olmasını, daha e, pozitif olmasını ve kıtlık bilincinin çok fazla olmadığını, yani nasıl olsa işte parayı kazanırım, nasıl olsa para bana gelecek zihniyetinde olduğunu gösterir. E, ve bu harita sahipleri de genelde hayatta para ve mal mülk sahibi olur. İkinci evde şans noktası olması diğer her şeyle birlikte, diğer her şeyle özellikle iyiyse son derece talihli bir durum. Şans noktası bizim hayattan ne kadar nasiplendiğimizi, Allah'ın bize ne kadar nimet verdiğini gösteriyor ve nereden, ne kadar ve e, nereden para kazanacağız bunu gösteriyor. Mutlu olduğumuz yer aynı zamanda şans noktası. Ne kadar mutluysak, e, mutlu olduğumuz yer neresiyse parayı da oradan kazanıyoruz. Ne demek bu? Mesela Şans noktası üçüncü evinizdeyse iletişimle mutlu olursunuz, e, ilişkilerle mutlu olursunuz. Yani bir şey anlatmazsanız, dinlemezseniz ölecekmişsiniz gibi olursunuz ve bu yeteneğiniz sayesinde, insan ilişkileriniz sayesinde, buna düşkünlüğünüz, buradan mutlu olmanız sayesinde para kazanırsınız. Ne iş yapıyor olursanız olun ama işiniz bir şekilde iletişime doğru gider, iletişime evrilir. İkinci evdeki e, sabit yıldızlar, Rigel gibi, Antares gibi, Şira gibi yıldızlar, hele de bir gezegen kavuşumu varsa insana ekstra talih verir. Para piyasalarında hareket ederken ikinci evi ve şans noktasını kullanabiliyoruz. Ama bu şu asla değil. Bir önceki videonun konusu buydu. Çok fazla soru geldi. Onun için özellikle bunu anlatmak istedim. Yani genel olarak e, haritamızda paranın olduğunu gösteren durumlar bunlar. Şunu yapmayacağız. Yani totoyu tutturmak için, bahtımız güzel olsun diye, talihimiz parlak olsun diye gezegen kovalamayacağız. Yani gezegen kovalayarak talihi yakalayamıyoruz. Kısmetimizi yakalayamıyoruz. Bu böyle çalışmıyor. Şöyle çalışıyor. Karar verdiğiniz an bir şey yapacaksanız, e, o anın haritasına baktığımız zaman eğer harita o an çok kötü değilse, bunun kötü olması ne demek? on ikinci evde kötü olması şu demek. on ikinci evde e, mesela bir gezegen yoğunluğu yok ise, on ikinci evin yöneticisi kötü bir yerde değilse, altıncı evde, sekizinci evde değilse, e, Ay Satürn kavuşumu yoksa, özellikle Ay boşlukta değilse o an hareket etmek için uygun bir andır. Zaten o an e, aklınıza gelmiştir, ilham olmuştur. Buraya bakıp hareket edebilirsiniz. Bu şu demek değil. Bununla ilgili çok böyle yorum yapan da var. İşte geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Her, herhalde bilemez de yani meteoroloji size yarın yağmur yağacak diyor. E, şemsiye almadan çıkmıyorsunuz. Geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Geleceğe dair bir şey söylüyor. Doktora gidiyorsunuz, hastasınız size ilaç veriyor. Bunu on iki saatte bir, iki kutu kullan, e, sonra gel diyor. Geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Yani aynı matematikle çalışıyor. Bu bir bilgi ise e, siz nasıl meteorolojiden yararlanıp hayatınızı idame ettiriyorsunuz? Şemsiyenizi almadan ıslanmamak için, hasta olmamak için sokağa çıkmıyorsunuz. Hava soğuksa mont giymeden sokağa çıkmıyorsanız, ya bu da aynı matematikle çalışıyor. O zaman şunu atıyorum, yere düşüyor. Yani yere düşeceğini nereden biliyorum? Yer çekimi var. E hani geleceği Allah'tan başka kimse bilemezdi? Yani aynı mantıkla çalışıyor ve aynı matematikle çalışıyor. Bu bir matematik ve eğer siz bir matematiği biliyorsanız ve bile bile bir şey yapmıyorsanız bu bizim iman sahibi olduğumuzu değil. Yani doktora hastalanınca gidip doktorun verdiği ilaçları aldığımızda eğer e, iyileşeceğimizi düşünüyorsak, ya bunu biliyorsak ve yapmıyorsak bu bizim iman sahibi olduğumuzu değil, geri zekalı olduğumuzu gösterir. O yüzden Hayat bilgisi dersi var ya ilkokul, bilmiyorum benim zamanımda vardı hayat bilgisi diye bir ders vardı. Şimdi var mı? Mantık dersinin olması gerekiyor. Yani insan ilişkilerinizde insanları en çok mağdur eden konu, hepimizin yani bence en çok muzdarip olduğumuz konu mantık hatası. Yani çok fazla yapıyoruz bunu hayatımızda. Sosyal medyada e, bunu çok sık görüyoruz. Bütün kaosun, bütün ya da manipülasyonun sebebi mantık hatası. Çok basit bir mantık bu. Neyse, ben de bayılıyorum felsefe yapmaya. Gayrimenkul piyasasında peki ne yapacağız? Niye gayrimenkul piyasası? Bu e, ikinci ev parayı temsil ediyor. Varlık konularından bir tanesi de gayrimenkul. Yani dördüncü ev konusu bu. E, dördüncü ev bizim köklerimiz, ait olduğumuz yer, kendimize ait hissettiğimiz yer, e, barındığımız yer. Bunu temsil ediyor dördüncü evimiz. Dördüncü evde, dördüncü evin yerleşimi, yöneticisinin yerleşimi iyi olanlar, dördüncü evde e, olumlu gezegenleri, Ay'ı, Venüs'ü, Jüpiter'i olanlar genel olarak ailesine düşkün, ailesiyle mesut mutlu olan ve gayrimenkul konusunda şanslı. İşi, hele ikinci evle ilişkisi varsa, işi gayrimenkul olan, işinin bir parçası gayrimenkul haline gelmiş olan insanlar e, oluyor. Dördüncü evdeki mesela gayrimenkulle ilgili bir niyetimiz olduğunda e, bakacağımız zaman ayın boşlukta olmamasına dikkat etmemiz lazım. Jüpiter'in dördüncü evde olduğu, ayın dördüncü evde olduğu zamanlar gayrimenkul satın almak için, tapuya gitmek için, satmak için aslında gayet de e, uygun zamanlar. Özellikle satın almak için, satmak için ikinci ev. Yani para kazanacağız ya, satıp para kazanacağız ikinci ev ama gayrimenkul satışlarında eğer bizi e, mutsuz eden bir gayrimenkul satışı değilse yine Jüpiter'in dördüncü evde, ayın dördüncü evde, Jüpiter'in dördüncü evimize gelmesi biraz zor olabilir ama bu zamanlar genel olarak iyi kabul edilen, iyi sonuçlar verecek olan zamanlar. Bir şey yaparken, herhangi bir şey yaparken gökyüzüne bakıp da e, ben şunu şu an yapmayayım diyeceğimiz zamanlar var. Gökyüzüne bakıp da hemen bunu yapmalıyım diyeceğimiz zamanlar e, değil aslında demek istediğim. Çünkü ya buna göre nasıl yaşayacağız ki yani? O zaman hiçbir şey yapmayacağız. Sürekli hakikaten şeyi, gezegenleri, Arap noktaları ve e, sabit yıldızları kovalayacağız ama öyle değil. Bununla ilgili benim referansım Kur'an. Yani şey diyor mesela, bir işe niyetlendiğin zaman o işe hemen koyul ve sonucunu Allah'a bırak. Allah kendine dayananları ve sonucu işi Allah'a havale edenleri sever diyor. Nerede diyor?
Ali İmran'da diyor. Ali İmran yüz elli altıda diyor. Yani yüz elli altıyı da insanlar demişler. Allah al bu Ali İmran yüz elli altı demiyor. yüz elli altıyı indiriyorum demiyor tabii. Benim referansım bu. Yani bütün doktrinlerde böyle aslında. Bir şey niyetlendiğimiz zaman eğer e, niyetimiz iyiyse ve içimizde bir şevk varsa o şevkin gelmiş olmasının da bir sürü sebebi var. Yani daha doğrusu bağlantısı var o güne kadar e, olan ve onun sonucu zaten iyi olur. Yani çok iyi niyet iyi akıbet diye bir şey var. Hareket ederken gezegenlere bakmak yerine e, aslında yani totoyu tutturmak için gezegen kovalamak yerine ne zaman neyi yapmayacağımızı bilirsek astrolojik olarak ve e, şunun için söylüyorum bunu, mesela para piyasalarında hareket ediyor, hareket edeceğiz diyelim. Şans noktası, ikinci evimizde bir şey yok ve şans noktası da gün içinde yok. Yani üç ay boyunca gün içinde yok. Bir şey yapmayacak mıyız? Tabii ki yapacağız. Astrolojik olarak her şeyin çok iyi olduğu bir an bile olsa astroloji şöyle e, yorumladığımız için biz aslında astrolojiyi bildiğimiz, bilinen, bugüne kadarki bulunan gezegenler, işte hesaplamalar, noktalar, ay düğümleri, sabit yıldızlar, neyse bunlarla ilgili yorum yapıyoruz ama keşfetmediğimiz, adını koymadığımız zirilyonlarca gezegen var. Aynı bu şuna benziyor. Akrep Burcu'nu Plüton bulunana kadar Mars yönetiyordu. Plüton bulundu. Artık e, modern astrolojiye göre Akrep Burcu'nu Plüton yönetiyor. Gerçi şimdi gezegenlikten çıktı. Küçük müçük diye çıkardılar Plüton'u. Yani ama hala modern astroloji Plüton'un Akrep'i yönettiğini söylüyor. Uranüs mesela, e, Uranüs bulunduktan sonra Kova burcunu Uranüs'ün yönettiği söyleniyordu. Söylenmeye başladı. Daha önce Satürn'ün yönettiği söyleniyor. Yani keşif oldukça biz bunu mitolojiden de bildiğimiz e, kadarıyla aslında bir şeylere yoruyoruz. Yani evet mitolojide bu anlatılıyor, o zaman bu gezegen bu, astrolojide de bu diye birazcık böyle zorlama gibi oluyor. Yani astronomiye hakim olmadığımız için e, bildiğimiz kadarıyla, bunlar bile bildiğimiz kadarıyla yaptığımız yorumlar. Zirilyonlarca gezegenin hiçbiri, yani çok az bir kısmını bildiğimiz için, insana çok az bir bilgi verildiği için, bu da bir Kur'an ayeti, bize az bir ilim verilmiş. Neden onu da bilmiyoruz. Bilmemiz tam mümkün değil. O yüzden en iyi anı bile seçsek riskimiz olabilir. En kötü bir anda e, iyi bir şey olabilir ama kötü an daha baskındır. Dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Dinlediğiniz için, felsefeme de katlandığınız için teşekkür ederim.